Sigarayı bıraktıktan sonra tekrar sigara içmeye başlanır mı? Tekrar başlama riski var mıdır diye e, soru, sorular gelmekte sizlerden. Sigara terapisini yaptıktan sonra sigarayı bıraktınız. Fakat pasif smoker olarak hayatınıza devam ederseniz, yani birilerinin dumanını içinize çekme olayını defalarca tekrarlarsanız, kimisinde e, belki yüzüncü yüz ellincide, kimisi, kimi kişide bin, binincide, bin beş yüzüncü pasif smokerlığında reseptörler tekrar uyarılarak e, sigara içme isteğini ortaya çıkarabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin e, bünyenize, yapınıza bağlı, reseptörlerinizin eşiğine, threshold'una bağlı olan bir şey. E, onun için hep şunu diyoruz. Mesela alkolde bu yok, pasif alkol içiciliği yok ama sigarada var maalesef. Sigarayı bıraktınız, hayatınızdan çıktı, ciğerleriniz tertemiz oldu. Mümkün olduğunca artık pasif smoker olmayın. İçenlerin yanında, aktif olarak içerken o kişiler, onların yanında bulunmayın diyoruz.